Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi dün iki saate yakın bir canlı yayın vardı. F E D özel yayını yaptık. Ee, ama e, bir değişiklikle Türkiye'de ilk defa belki canlı canlı e, F E D açıklamaları yaparken dünya piyasalarının nasıl davrandığına baktık. Yani hani o tipik ekonomistlerin işte yok öyle yaptı, yok böyle yaptı, yok bu böyle olmalıydı, yok öyle olmalıydı, yok bu şöyle olmalıydı gibi değil de piyasanın ne yaptığına baktık ve işte altının, gümüşün yukarı gidemediğini, paritelerin, dolar endeksinin kuvvetlendiğini ve e, satış baskısının biraz artabileceğini konuştuk. Sabah saatlerinde de baktığımız zaman dün canlı yayında altın için e, söylediğimiz yerlerin geldiğini, S and P için söylediğimiz yerlerin geldiğini gördük. İşte önemli olan arkadaşlar, e, ekonomistlerle bir piyasacının, yani bir trader'ın en çok ayıran noktası odur. Ekonomistler olması gerekeni yorumlar, konuşur. Piyasacı ise olanı görmeye çalışır. Çok önemli iki ayrı cümle. Ee, bizim için önemli olan momentumdur, fiyattır. Fiyata iştirak etmeye çalışırız. Bazen data çok iyi gelir, bir bakarsınız satış gelir. Bazen data çok kötü gelir, bir bakarsınız alış gelir. Bunlar e, çok farklı dinamiklerdir. E, bunları konuşmuşken arkadaşlar, e, Ekim ayı, e, Eylül ayında dışarıda kalan kardeşlerimiz vardı Trade Academy için. Ekim ayı e, tarihleri belli oldu. E, Twitter tarafına koydum. E, Ekim ayında üç dört Ekim Trade Psikolojisi, on on bir Ekim'de borsada e, yatırım. İki tane ana eğitimimiz çıkıyor. E, b four the news nokta com'dan da hem Trade Academy'ye hem video analizlerine, profesyonel e, video analizlerine sabahki, e, hem de Trade Academy'deki eğitimlere ulaşabilirsiniz. E, çünkü Eylül ayında sağ olun hakikaten, yani Eylül derken son bir seneden beri gerçekten çok e, iyi bir e, talep var. E, ve hep şunu söylüyoruz, sıfır, yani insanlar şunu merak ediyor genelde. Hani hiçbir şey bilmiyorum diyor. Çok daha iyi hiçbir şey bilmemek. Çünkü biz zaten sıfırdan öğretiyoruz ve e, biz, bizim bütün amacımız, biz nasıl bakıyorsak size de aynı gözü koymaya çalışıyoruz. Bizim baktığımız gibi baktırmayı öğretiyoruz. Eğitimlere istediğiniz kadar katılabiliyorsunuz. Yani biz bu işin ticaretinde olmadığımız için hani bir kere katılmak değil, iki kere, üç kere. Çünkü bir iş kolay kolay yedi sekiz saatte, on saatte, yirmi saatte öğrenilecek şeyler değil bunlar. Eğitimlere katılabiliyorsunuz. Eğitimlerin video linklerini alıp tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Ee, önden linkleri alabiliyorsunuz. Başka bir zaman seyredebiliyorsunuz. Yani Öğrenmek isteyenlere kapımız her zaman arkadaşlar açık. Parasal anlamda sıkıntısı olanlara herkese elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Ee, sıkıntısı olmayan zaten fiyatı ucuz bile buluyor. O yüzden hani e, Ekim grubu başlıyor. Gösterdiğiniz ilgiye de bugüne kadar hakikaten çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel dostlarımız, çok güzel kardeşlerimiz oldu eğitim gruplarında. E, hep söylüyoruz yani bizde bir e, hoca öğrenci ilişkisi değil, bir abi kardeş ilişkisi oluşuyor. Bu daha sağlıklı. E, şimdi Powell'ın açıklamalarında dün faizi değiştirmedi. Ben yaklaşık bir buçuk iki aydan beri hep şunu söylüyorum. Dünyada herkes gene ters köşe olacak. Niye? Bundan iki sene önce F E D faiz arttıracak. Üç tane faiz arttırımı kesin, dördüncü gelebilir derken de diyordum ki F E D faiz arttırmayabilir, dikkat edin diyordum. Şu anda da dolar endekslerinde herkes, kime sorsanız herkes de aynı laf. Abi bu kadar dolar bolluğu var, dolar düşecek. Ben de diyorum ki son iki aydan beri dolar endeksleri daha fazla düşmeyecek. En azından yukarıya doğru bir doksan beş doksan altı bandına doğru bir tepki yapmak isteyecek. Ee, yaklaşık bir aydan beri de bir dip süreci yaşanıyor. Tabii burada dolar endeksleri yukarı doğru bir tepki yaparsa ters köşe, işte bu altına, gümüşe, paritelere, her şeye yansıyabilir. Şimdi bunlara tek tek bir bakacağız. Dün açıklamalardan sonra ne olduğuna bakacağız. Bugün işte dolar T L yedi ellinin üzerinde, dün akşam elli ikileri gördü. E, baktığınız zaman gıdım gıdım yukarı gidiyor ama şunu unutmayın. Gıdım gıdım yukarı gitmesinde şöyle bir ortamda gidiyor. Hem yurt dışında dolar endeksleri zayıftı. Yani mesela Güney Afrika randı son on beş günün en dip seviyesine gelmişti. Ee, onu da dün özellikle uyarmıştık ve oradaki satış da devam etti. E, baktığınız zaman olumsuz bir haber gelmiyor. E, son üç dört günden beri hani öyle konjonktürel böyle sert açıklamalar yok. E, ama gene dolar T L gevşemiyor. Dolayısıyla hep söylediğimiz laf, yani dolar T L gelebilecek en, en ufak olumsuz haberlerde yukarı doğru gitmek için daha hevesli olur. Olumlu haberlerde aşağı doğru düzeltmesi de daha e, sınırlı olur. Ha tabii trend dönüştürücü, game changer bir haber gelir. Bir aksiyon alınır. O zaman bambaşka bir şey konuşuruz. Keşke öyle bir şey olsa. Şimdi şöyle bir dolar endekslerine bir bakalım. Dün Fed'in açıklamalarından sonra işte ben daha demin ne söyledim? Dedim ki herkes dolar endekslerinde daha da düşüş beklerken dolar endeksleri burada bir dip sürecine girdi. Ee, ve özellikle tabii bu dip sürecinin bitmesi için şu doksan üç doksan seviyesinin üzerine atması lazım ki şuradaki bandı yukarıya doğru taşıyabilsin. Ha, ben burada trend döndü demiyorum.
yüz ikilerden beri olan sert düşüşün sadece hani şu düşüş kanal direncine doğru bile bir tepki yapsa en azından e, hani bir hareketlenmedir. Ama artık burada aşağı doğru gelmeyi çok istemiyor. Çok isteksiz. Yani hem R S I tarafındaki pozitif uyuşmazlıklar, hem burada stoplatıp tekrar içeri girmeler, hatta şurada bir ters omuz baş omuz gibi bir oluşum içerisine giriyor mu e, görmek lazım. Dolayısıyla buradaki hareketler arkadaşlar bütün altın, gümüş, yani dolar bazlı bütün emtiaları da etkileyecek. İşte altına ne dedik? Arkadaşlar dedik, altında düzeltme süreci devam ediyor. Bu tamam üçgenin dışına çıktık ama haldır haldır gitmeyebiliriz. Dolayısıyla bu sancılı bir süreç olacak diyoruz. Ve ama her zaman şunu söylüyoruz. Tamam altının e, hala trendi olumlu, bozuldu diyemeyiz ama bin dokuz yüz altı, bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüzlü seviyelerin altında bir kapanış, şuradaki bariyerin patlatılması e, ons altında bin sekiz yüz yirmilere doğru bir geri çekilmeyi hızlı bir şekilde tetikleyebilir. O yüzden buraya da çok ama çok dikkat ediyoruz. Şimdi dün canlı yayında konuşurken şuralardaydık altında ve dedik ki hani bin dokuz yüz kırk sekizler kırılırsa yetmiş iki stoplattı, otuz yediye kadar akarız demiştik dün canlı yayında. otuz yediye kadar geldi. Şimdi sabah saatlerinde buradan tepki veriyor. Ee, kırk sekizler ilk önemli direnç, elli üç ve kırk sekiz aralığı ilk önemli direnç altında. Ee, bugün bütün gün izlememiz gereken önemli destek noktası da bin dokuz yüz otuz yedi bölgesi arkadaşlar. Dolar T L dün elli ikilere kadar, kadar gitmişti. Oradan bir geri çekilme yaptı. Bakın şöyle bir yarım saatliklerde bir çıkış trendimiz var. Yani sarkmalar. Aslına baktığınız zaman burada en önemli destek kırk altı altmış. elli iki yirmi, elli ikilere bakıyoruz. elli bir doksanlara bugün elli ikinin üzerinde, e, şuradaki bandı yukarı doğru koyup elli beşlere doğru bir hareket isteğine girebilir. E, çok istekli, böyle hani aşırı istekli değil. Yani yedi elliyi kırınca bir anda böyle altmışa doğru gene kopmuyor. elli ikiden dönüyor, tekrar geliyor, onay alıyor. Ama sonuç itibariyle de, e, kendini devamlı yukarı doğru koyuyor. Tabii baktığınız zaman R S I tarafı göstergeler güçsüz duruyor. Ama, e, bütün büyük trendlerinde, yani şuradaki trendin de R S I'da negatif uyuşmazlıkla gittiğini unutmayın arkadaşlar. Özellikle, e, bu indikatörlere kafayı takan arkadaşlar, işte teknik analistlerin en büyük yanılgıya düştüğü yer genelde budur. İndikatörler arkadaşlar, fiyat her zaman daha önemlidir. İşte bana soruyorsunuz bazen, hocam şu indikatör öyle miymiş, işte şu hoca indikatör bulmuş, yazmış, TradingView'a koymuş. Arkadaşlar onlar zaten öyle çalışan bir indikatörü bulsa kendilerinin hepsi trilyon olur. Hiçbiri maaşlı bir yerde çalışmaz. O yüzden bunları artık bırakın, gözünüzü açın.
Yani o hocalarınızın hiçbirini de biz bugüne kadar piyasada trade ederken görmedik. Yani e, şimdi tamam indikatör yazarsın, parametreler koyarsın, işte daha spesifik bir şey yaparsın. Eyvallah ama insanlara bunu e, bunu aldım mı tamam ya bu işte. Ya o zaman <laughs> dünyada arkadaşlar bakın milyon dolarlarca para harcanıp algoritmalar her gün revize ediliyor. Burada kıçı kırık bir adam, bir yerde çalışan bir adam, işte iki tane indikatör yazdım, rakamları değiştirdim. Hadi bakalım siz bunlara gelmeyin. Bunlar safsata. Tamam kullanın ama şunu unutmayın. Her zaman trade'in altında farklı şeyler yatar. Yani indikatörle bir tane şeyle olsa zaten bunu herkes yapar. Veya bugün teknik analiz kitabı yazmış hocalarımız, büyüklerimiz var. Bu adamlar bugün trilyoner olurdu arkadaşlar. Yani birazcık kafayı çalıştırın ya. Yani anlatabiliyor muyum? Biraz ya Allah aşkına. Yani biz gülüyoruz, hani uyarıyoruz ama hala görüyorum ki işte abi işte şu indikatör için ne diyorsun, bu indikatör için ne diyorsun? Ya geç bunları be arkadaşım. Sen önce bakmayı öğren. Bırak onu. O indikatör herkeste var zaten. Al verdi, sat verdi, al ver. Değil. Niye al verdi? Nereye gider? Ne olur? Tabii ki indikatörün faydaları var. Tabii ki doğru sinyaller veriyor ama e, her seferinde de şimdi backtest yaptığın zaman çok büyük e, başarı ama real time'a vurduğun zaman hüsran. Ya işte çünkü bu akan bir şey, yaşayan bir şey. Yani kolay şeyler değil. Yani tabii ki bir matematiksel indikatör tabii ki çok önemli ama tek başına bu yeterlidir. Bunu aldın, haydi bakalım aslansın sen. Komik. Yani yapmayın o yüzden. <laughs> Ee, dün akşam iki saat beraberdik, sohbet ettik. Arkadaşlar ee, bugün sert bir gün olmaz diye umuyorum. Akşam e, canlı yayın yapmayız diye umuyorum. Çünkü hakikaten gözlerim de yoruluyor. Ee, dediğim gibi durum bu. Ee, doları altını konuştuk. Ee, dolar endekslerini konuştuk. Çok önemli. Ee, bakacağız durumlara. İnşallah keyifsiz bir gün olmaz. Herkes için güzel bir gün olur. Herkese kolay gelsin.